Peki okulunuzun maliyetleri, ücretlendirmelerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii.
Öğrencilerimiz için en önemli aşama bu oluyor sanırım.
Tabii dolar, doların da biraz yüksek olduğu bu zamanlarda önemli ama biz olabildiğince minimumda tutmaya çalışıyoruz aslında ücretlerimizi.
<laughs> Evet, maalesef. Hı hı.
Biz paket olarak sunuyoruz.
Hı hı. Hmm, bunlar neyi kapsıyor, neyi kapsamıyor biraz değinebiliriz.
Bak, tabii. Paket olarak sunmamızın nedeni de şu: öğrenciler ne kadar cebinden çıkacağını az çok bilmesi açısından.
Evet.
Bunların içerisinde okul kayıt ücreti var. Gideceği süre kadar program ücreti var. İki haftalık konaklama ücreti var ki iki kişilik odalarda veriyoruz konaklamayı paket fiyatlarda. Konaklama rezervasyon ücreti var. Havalimanı karşılama ücreti var. Materyal ücreti ve tabii ki vize ücreti var. Yani öğrenci cebinden üç aşağı beş yukarı ne, ne kadar para çıkacak? Bunun hepsini öğrenmiş oluyor aslında.
Evet, çok güzelmiş. Yani geriye ne kalıyor öğrencinin?
Ama
Yani git, gitmeden önce ödüyor ve geriye ne bulundurması?
geriye şu kalıyor. Tabii cep harçlığı var.
Hı hı.
Yani ben gider gitmez ertesi gün iş bulacağım diye düşünmeyin. İş bulmak aslında bir süreç. Ee, ama biz öğrencilere tavsiye olarak ilk üç aylık e, giderlerini muhakkak e, cebinde tutması.
Ya yaklaşık bir tutar vermek isteseniz ne kadar bulundursunlar?
Tabii. Aylık bir öğrencinin yaşam masrafı sekiz yüz dolar.
Hı hı.
Buna göre öğrenciler iki üç aylık e, cebinde tutacağı parayı muhakkak alsınlar.
Aa, güzelmiş. Peki okul fiyatlarınızdan biraz bahsedelim.
Okul fiyatlarımız şu an için e, Ekim sonuna kadar sekiz haftalık fiyatlarımız iki bin üç yüz kırk dolar, on iki haftalık fiyatlarımız üç bin yüz yirmi üç dolar ve yirmi dört haftalık içinde bir yıllık oturum izni olan fiyatlarımız da beş bin beş yüz doksan beş dolar.
Bunlar paket dediğiniz programlardan.
Bunlar paket fiyatlar ama e, Ekim sonuna kadar geçerli.
Hı hı. <laughs> Evet.
Sonrasında fiyat farklılıkları elbette olacaktır.
De, evet, muhakkak. <laughs> Peki konaklama seçeneklerinden biraz bahsedelim. Okulunuzda kalmak isteyen öğrencilere ne tür bir konaklama seçeneği sunuyorsunuz?
Hı hı. Bizde aile yanı konaklama yok. Biz öğrencilere yurt konaklaması veriyoruz.
Hı hı.
Şu anda çalıştığımız iki tane yurt var ama aklınıza Türkiye'deki yurtlar gibi bir yurt gelmesin.
Çok mütevazi olamayacağım diyorsunuz.
Bir, tabii o konuda hiç mütevazi olamayacağım.
<laughs>
Dört yıldızlı bir otel konseptinde düşünebilirsiniz yurtları. İşte e, fitness center var yurdun, havuzu var. E, bir yurdumuzda E S Dubai öğrencilerine özel bir mutfak var. Yemeklerini hazırlayabilecekleri. Aynı zamanda ücretsiz servisimiz var. Yurdun içinde restoranı var, marketi var.
Hı hı.
Yani öğrencinin uzak yerlere gitmesine de gerek yok.
Ay, yurttan okula shuttle'lar var. Hı hı.
Tabii. Yani e, iki tane yurdumuz var bizim. Şu an için K S K Homes ve Staybridge Homes'la çalışıyoruz. E, bir tanesi yaklaşık otuz beş kırk dakika mesafede, diğeri otuz otuz beş dakika mesafede. Müsaitliğe göre yurtlardan birine geçebiliyorlar ama biri bir diğerinden çok daha e, iyi değil. İkisi de hemen hemen aynı seviyede ve aynı lükste yurtlar.
Birbirine yakın.
O yüzden genel öğrenciler çok da memnun kalıyorlar aslında yurtlarımızdan.
Evet. E, tek kişilik kalma seçenekleri de oluyor tabii, değil mi?
Tabii eğer isterlerse aradaki fiyat farkını ödeyerek tek kişilik odayı da çevirebiliyorlar.
Hı hı.